Sıradaki konumuz proteinler arkadaşlar. Proteinlerle ilgili neler göreceğiz? Bakıyoruz şu anda.
Şimdi proteinler Vural Hocam insan vücudunun asli yapısını oluşturan moleküller. Mesela senin kasların proteindir. Aslında biz et yerken protein alıyoruz.
Protein alıyoruz.
Veyahut da et derken canlının kaslarını yiyoruz. Dananın kasını yiyoruz. Şimdi arkadaşlar proteinler yapılarında karbon, hidrojen, oksijen ve ekstra azot atomu da bulunduran moleküller. Bunun yanı sıra bazı proteinlerde kükürt de bulunabiliyor
Hı hı.
diyoruz. Proteinlerin temel yapı birimleri amino asitlerdir. Yani proteinler amino asitlerin birleşmesiyle meydana geliyor. Çok sayıda amino asit birbirlerine peptit bağıyla bağlanarak protein meydana geliyor.
Tamam. Bu bağları da karbonhidratlarda farklı, yağlarda farklı, proteinde farklı.
Evet.
Çocukların bilmesi gerekiyor sanırım.
Tabii ki. Şöyle diyelim bak. Neydi? Bir kez daha hatırlayalım.
Karbonhidratta.
Karbonhidratlarda glikozit,
Hı hı.
yağlarda ester, proteinlerde
Ester. Peptit.
peptit bağı. Sürekli gelir bu.
Hı hı.
Sorulur. Şimdi ne yaptık?
Petit, peptit.
Peptit.
Tit.
Evet.
Tamam.
Şimdi çok sayıda amino asitin birleşmesiyle proteinler meydana geliyor. İşte 100 kadar amino asit birleştiği zaman bir protein meydana geliyor. 99 tane de su açığa çıkıyor. Biz bu proteine polipeptit de diyebiliriz.
Hı hı.
Poli zaten çok demekti.
Çoklu peptit bağlanması.
Çok sayıda peptit bağının birleşmesiyle proteinler meydana geliyor.
Tamam.
Şimdi proteinler arkadaşlar ribozom organelinde sentezleniyor. Sentezlenebilmesi için de DNA şifresine ihtiyaç var. Her insanın DNA'sı farklı olduğundan dolayı her insanın protein yapısı da birbirinden farklıdır. Hani bu organ nakillerinde falan protein yapı uyuşmuyor deniyor ya.
Hı hı.
DNA'mız farklı. Senin protein yapınla benim protein yapım birbirinden çok çok farklı. Ondan dolayı senin böbreğini alıp bana taksalar olmayabilir. Veyahut da benim karaciğerimi.
Durup dururken niye öyle bir şey yapalım şimdi, o da ayrı bir şey de.
<laughs>
<laughs>
Evet. Şimdi proteinlerin bir ayrı özelliği var ki yüksek sıcaklıkta yapıları bozuluyor. Biz buna arkadaşlar denatürasyon diyoruz. Denatürasyon yani geriye dönüşümsüz olarak bozulabiliyor çok yüksek sıcaklıkta. Mesela örnek olarak neyi verebiliriz bu olaya? Yumurtanın ısıtıldığında katılaşması. Yumurtayı ne yapıyorsun?
Hmm.
Isıtıyorsun, katılaşıyor.
Evet.
Tekrar soğuttuğun zaman sıvılaşır mı?
Sıvılaşmaz.
Sıvılaşmaz. Peki yumurtayı soğuttun diyelim ki.
Katılaşmaz.
Tekrar ısıttığında tekrar <laughs> rafadan.
Kafayı yer. <laughs> Yumurta gitti.
Yok yani yumurtayı aldın, soğuttun, tekrar eski sıcaklığına getirdin, sıvılaşır.
Hı hı.
Fakat ısıttığın zaman tekrar
Ama soğuttuğunda katılaşmaz ki zaten. Hafif yoğun bir kıvama erişir o.
yoğunlaşır ama yani ısıttığın zamanki gibi öyle katılaşma söz konusu olmaz.
Hı hı. Soğuktan dolayı. Hı. Hı.
Bundan dolayıdır ki yanık tedavileri zordur. Mesela insan vücudunda bir yerde bir yanık meydana geldiğinde o kısımdaki protein yapı bozuluyor. Ancak plastik cerrahi falan tedavi edebiliyor.
Şimdi proteinler vücudumuzun asli yapılarıdır demiştik. Bundan dolayı proteinler arkadaşlar 3. derece enerji kaynağı olarak kullanılır. İlk önce karbonhidratlar, ondan sonra yağlar, sonra proteinler. Sen
Vücut proteini muhafaza etmeye çalışır.
çalışır. Eğer çok çok zor durumda kalırsa anca enerji verici olarak kullanır. En son olarak.
Hı hı.
Çünkü sentezlenmesi için bayağı bir çaba sarf ediyor vücut.
Lazım. Hı hı.
Şimdi biz proteinleri işlevsel, iş yapabilen proteinler ve yapısal proteinler diye genel olarak ikiye ayırabiliriz. Proteinleri nerede rastlıyoruz? İşlevsel olarak enzimlerin yapısında rastlıyoruz. Hormonların yapısında rastlıyoruz. Antikorlarda rastlıyoruz. Yani antikorlar bağışıklık sistemimizi oluşturuyor. Demek ki eğer az protein alırsan, protein bakımından az besinlerle beslenirsen bağışıklık sistemin de bundan etkilenebilir. Ne demiştik biz proteinler? Düzenleyici besinler demiştik değil mi?
Hı hı.
Enzimlerin ve hormonların yapısına katıldığından dolayı düzenleyici besinler. Aynı zamanda yapısal proteinler de var demiştik. Mesela nedir? Kaslarımız yapısal proteinden oluşuyor.
Protein. Yani et dediğimiz şey aslında protein.
Protein.
İçinde yağ da var tabii ki belli bir miktarda ama.
Evet, aynı şey. Karbonhidrat da çok az miktarda var ama o et asıl protein bakımından zengin besindir.
Hı hı.
Yani yumurta, süt, hayvansal ürünler protein bakımından zengindirler.
Hı hı.
Şimdi hücre zarının yapısında da yine protein bulunabiliyor. Saçlarımız, tırnaklarımız da yine protein yapıdadır. Keratin proteini var. Keratin proteini boynuzda da bulunabiliyor. Toynaklarda, atların toynaklarında.
Hı hı. Bunlar saç çıkarmak için kullanılıyor zaten şeylerde.
Zaten değil mi? Evet, işte ekstra dışarıdan alıyorsun.
Benim ihtiyacım yok çok şükür de. <laughs> Hı hı.
Geçelim. <clears throat> Şimdi proteinlerin yapı taşları monomerler, amino asitler demiştik. Şimdi doğada arkadaşlar 20 çeşit amino asit bulunuyor.
Hı hı.
Bu 20 çeşit amino asitin 12 tanesini ancak biz vücudumuza sentezleyebiliyoruz.
Çok özür dileyerek ya şu sentezlemek kelimesini bir açıklayabilir miyiz? Sentezlemek derken vücudun üretebilmesi mi yoksa sentezlemek deyince bazen de aklıma şey geliyor.
Evet, meydana getirme.
Dışarıdan geleni işleyebilmek.
Yok, o şekilde değil.
Tamam.
Sentez derken küçük moleküller birleşirken büyük moleküller oluşturuyoruz.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi Vural Hocam 12 çeşit amino asiti vücudumuza sentezliyoruz. Geri kalan 8 çeşit amino asiti dışarıdan hazır olarak alabiliyoruz.
Besinlerden, gıdalardan.
Evet, biz sentezleyemiyoruz. Vücudumuzda 8 çeşit amino asiti üretemiyoruz diyelim. Tamam mı?
Tamam.
Bu amino asitlere esansiyel, temel amino asitler deniyor. O üretemediğimiz ve dışarıdan hazır olarak almak zorunda kaldığımız 8 çeşit amino asite.
Spor malzemeleri satan yerlerde bulunuyor bunlar.
Evet, yani ona da geleceğim işte.
<laughs>
Yani ne oluyor mesela bu kas faaliyeti içerisinde olan insanlarda veyahut da vücut geliştiriciler ne yapıyor? Bu şekilde amino asitleri toz olarak alıyorlar dışarıdan hazır olarak ve yoğun olarak alıyorlar.
Hı hı.
Ki kasları daha da fazla gelişsin diye. Doğal değil. Yani doğal olanı güzel bir şekilde beslenip sürekli tavuk mavuk yiyip Erol Taş gibi.
Düzgün beslenmek, düzgün besinlerle dışarıdan almak.
<laughs> <laughs> Kas yapması.
Doğal olanı o. Günde 5 kilo et yiyin.
Şimdi mesela bak lizin ve triptofan amino asitleri var. Lizin ve triptofan amino asiti esansiyel amino asittir. Muhakkak dışarıdan hazır olarak almamız gerekiyor. Eğer bunları alamazsak kol ve bacaklarımız kürdan gibi oluyor. Kasların yapısına katılıyor bu amino asitler.
Nerede var? Hangi besinlerde var? Belli mi?
Bol miktarda ette bulunuyor. Et bitkilerde bulunuyor.
Tabii o besinleri tüketince de bol miktarda spor da yapmak gerekecek.
Mesela baklagillerde
Dolayısıyla bacaklar gelişir yani. Normal bir şey.
ama eğer bu amino asitleri almazsak kas yapamayız.
<laughs> Tamam.
Şimdi amino asitlere bakacak olursak 20 çeşit amino asit var demiştik Vural Hocam. Bu 20 çeşit amino asitin 20'sinde de şu üst taraf aynıdır.
Hı hı.
Yani bir amin grubu var, bir hidrojen var, bir de karboksil grubu var. Ortadaki karbona bağlanmış.
Hı hı.
Aynı zamanda bir de radikal kök grubu dediğimiz bir grup da var. 20 çeşit amino asitin 20'sinde şu kısım değişkendir. Bu kısım değişken olduğundan dolayı zaten 20 çeşit amino asit meydana geliyor.
Hı hı.
Şimdi demek ki o zaman öyleyse proteinlerin yapı taşları olan amino asitler birbirinden farklı ağırlıklarda olabilir. Tamam mı? Ama mesela karbonhidratların yapı taşı olan glikozlar, mesela nişastanın yapı taşları hep glikozdan oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Binlerce glikoz birleşiyor. Hepsi birbirinin aynısıdır.
Hı hı.
Bunlarda ise yapı taşları o 20 çeşit amino asitin 20'si de farklı ağırlıkta olabiliyor.
Buraya farklı bir element ya da şey gelecek.
Element değil. Yani burası farklı karbon atomları uzunluğunda olabiliyor.
Ha,
Hidrojenler, oksijenler falan bağlanıyor.
tamam.
Farklı uzunlukta falan olabiliyor.
Anladım.
Tamam mı? Farklı ama şu kısım üst taraf aynıdır.
Şapka aynı ama.
Şimdi biz proteinlere baktığımızda şuradan bir şey daha söyleyelim.
Hı hı.
Amino asitler birbirlerine nasıl bağlanıyor? O peptit bağları nerede kuruluyor?
Hı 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 hı.
Onu da bir gösterelim. Şimdi bunun yanına buna biz R1 diyecek olursak birinci amino asit. Hemen bunun yanına ikinci amino asit geliyor. Şöyle R2 diyelim. Şöyle bir tane de amin grubu. Şöyle hidrojeni var. Şu ikisi arasında bir amino asitin karboksil grubu ile diğer amino asitin amin grubu arasında peptit bağı kuruluyor. Ne oluyor?
Hı hı.
Şuradaki OH ile şuradan bir tane hidrojen alıyoruz. OH ile hidrojen birleştiğinde H2O oluşuyor. İşte su açığa çıkıyor.
Tamam.
Tamam mı? Ve peptit bağı kuruluyor. Bir kez daha söylüyoruz gençler. Bir amino asitin karboksil grubuyla diğer amino asitin amino grubu arasında, amin grubu arasında peptit bağı kurulur. Bazen sorularda çıkabiliyor. Açığa da su çıkıyor. Dolayısıyla su açığa çıkıyorsa buna ne deriz? Dehidrasyon reaksiyonu diyebiliriz.
Dehidrasyon. Şöyle bir şey gibi.
Buna benzer bir grafik vardı. Bilmiyorum bununla alakalı mı? Şunların zincirleri bu şekilde komşu olanları ucuca eklersek eğer düzgün bir sıra şeklinde ilerleyebiliyor.
Evet, ya hemen bunun yanına da R3'ü ekleyebilirsin.
Yine NH2 vesaire. Tamam.
Evet, alalım.
Peki.
Böylelikle proteinleri de bitirmiş olduk. Vitaminler. Şimdi vitaminler yine proteinlerde olduğu gibi karbon, hidrojen, oksijen ve azot elementinden oluşuyor.
Hı hı.
Yapısında karbon, hidrojen ve azot bulunuyor. Azot atomları var. Demek ki organik molekül değil mi? Yani en az karbon, hidrojen, oksijen olmalıydı organik molekül olabilmesi için.
Hı hı. Karbon. Hı hı.
Proteinlerle ortak tarafı yapısında azotun da olması.
Tamam.
Şimdi vitaminler sindirime uğramazlar. Zaten monomerdirler. Doğrudan kana karışabilirler. Bundan dolayı sindirime uğramadıklarından dolayı hücre zarından geçebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Vitaminler enerji vermezler dedik. Fakat ne yapıyor?
Düzenleyici.
Enerji verici metabolizmaları düzenleyebiliyor vitaminler. Mesela B grubu vitaminleri bahsedeceğiz. Eğer alınmazsa yeterli miktarda enerji üretemeyebiliriz. O enerji metabolizmasını düzenleyen enzimlerin yapısına katılıyor vitaminler.
Hı hı.
Düzenleyicidirler bundan dolayı. Hani yapıya katılmazlar. Mesela işte sağ kulağımız A vitamininden, sol kulağımız B vitamininden diyemeyiz. Veyahut da kemiklerin yapısına falan katılmıyor.
Hı hı.
Düzenleme etkisi yapıyor. D vitamini kemiklerin yapısına kalsiyum alınmasını sağlıyor.
Hı hı.
Kendisi bizzat katılmıyor kemiğin yapısına.
Hı hı.
Şimdi vitamin, evet, bunlar düzenliyor.
Müdür onlar, müdür. Ortalığı idare ediyorlar.
Kolay bozulurlar. Mesela metallerle temas ederse eğer bozulabiliyor. Ondan dolayı bazı yayınlarda, işte belgesellerde falan, yemek programlarında falan da söylerler işte salatayı, marulu falan böyle plastik bıçakla kesin diye veyahut da elle parçalayın diye.
Hmm.
Aynı zamanda yüksek sıcaklık da yapılarını bozabiliyor. Bazen biz ne yapıyoruz? Bilinçsizce besinleri pişirdiğimizde vitaminleri ölebiliyor, gidebiliyor.
Sebzeleri mesela haşlıyoruz. Haşlamadan mı yiyelim?
Yani haşla da yani <laughs> evet, diri kalsın.
Hafif haşla. Hafif diri kalsın. Tamam.
Havayla temas, oksijenle temas da vitaminleri öldürebiliyor. Mesela yani bazı vitaminlerde öyle.
Hava da mı görmesin <laughs> vitaminler?
Mesela elmayı ısırıyorsun, beklettiğin zaman kararıyor o bölge. Oradaki vitaminler ölüyor.
Uzun süreli temas, evet.
Yine ışık vitaminlerin değerini azaltabiliyor, öldürebiliyor.
Azaltıyor.
Dolayısıyla ne yapılıyor vitaminler eczanelerde? Böyle demir metal kaplarda satılmıyor. Cam şişelerde, koyu cam şişelerde ışık görmesin diye satılıyor.
Işık görmesin diye.
Üzerine de hatta böyle pamuk falan da koyuyorlar. Fazla nemi memi falan da çeksin diye.
Hı hı.
Özellikle bozulmasın diye o şekilde uygulamayla satılıyor. Yani kolay bozulurlar diyoruz. Metalle temas, yüksek sıcaklık, havayla temas, oksijenle temas, ışık gibi faktörler uzun süre bekletme vitaminleri öldürebiliyor.
Bunu da aldık.
Evet. Şimdi vitaminler genel olarak bitkiler tarafından üretiliyor. İnsan vücudu ve hayvanlar vitamin üretemiyor. Vitaminleri dışarıdan hazır olarak alıyoruz. O zaman vitaminler için de esansiyeldir diyebiliriz.
Hı hı.
Dışarıdan hazır olarak alıyoruz. Fakat şunu da söyleyelim. Sevgili gençler, yani bazı ön maddelerden, öncül maddelerden vücudumuzda vitamin sentezlenebiliyor. Mesela karoten ön maddesinden karoten karaciğer
D vitamini D.
A vitamini üretilebiliyor. A vitamini sıfırdan üretilemiyor. Veyahut da provitamin D maddesinden D vitamini üretebiliyoruz. Biz D vitamini arkadaşlar aktif olarak almıyoruz. İnaktif olarak alıyoruz. Derimize yerleştiriliyor. Derinin alt tarafına. Oraya güneşin ışınları vurduğu zaman aktifleşiyor. Yani sadece D vitamini almak yeterli değil. Güneş ışığına da çıkmak gerekiyor. Hani bazı durumlarda çocukta kemik gelişimi sorunları olduğunda doktor ne yapar? İşte güneş banyosuna çıksın der.
Hı hı.
Ondan dolayı. Demek ki vücudumuzda biz bazı öncül maddelerden vitamin üretebiliyoruz. Sıfırdan vitamin üretemiyoruz. Yine kalın bağırsağımızda bulunan bazı bakteriler var. Onlar B ve K vitamini üretebiliyorlar kalın bağırsağımızda. Biz üretmiyoruz. O kalın bağırsakta bulunan bakteriler tarafından üretiliyor. Eğer sen çok fazla antibiyotik kullanacak olursan zararlı bakterilerin yanı sıra yararlı bakterileri de öldürebilirsin.
Hmm. O yüzden antibiyotik kullanmayın diyor.
Dolayısıyla B ve K vitaminleri vücudunda eksik olabilir. Şimdi vitaminlerin eksikliklerinde çeşitli metabolik bozukluklar meydana gelir. Düzenleyici demiştik ya, enzimlerin yapısına katılıyor. O enzim çalışamaz vitamin olmadığından dolayı. Dolayısıyla hasta olabilirsin. Birazdan bahsedeceğiz onlardan da.
Bol bol vitamin alalım.
Evet, yani o zaman vitamin bakımından zengin besinler neler öyleyse?
Meyve, sebze, yeşillikler.
Meyve, sebze, yeşillikler olacak. Mesela salata. Salatayı alıp pişirmiyorsun da. Ne yapıyorsun?
Hı hı. Çiğ yiyorsun.
Domatesi koyuyorsun, hıyarı koyuyorsun, soğanı doğruyorsun.
Salatalığı diyelim biz ona.
Salatalık <laughs> üzerine limonu sıkıyorsun ve alıp yiyorsun.
<laughs>
Çiğ olarak yiyorsun.
Zeytinyağı döküyorsun.
Zeytinyağı falan da döküyorsun. Ne oluyor? Bütün vitaminler var. A, B, C, D, E, F, G hepsinden faydalanabiliyorsun. Evet.
Var mı anlatacağımız bir şey burada?
Alalım. <clears throat> Yok. Şimdi biz vitaminleri kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz Vural Hocam. Yağda çözünen vitaminler, bir de suda çözünen vitaminler. Yağda çözünen vitaminler uzun süre bozulmadan kalabiliyor. Dolayısıyla karaciğerde depolanabiliyor. Arkadaşlar karaciğerde depolandığından dolayı eksikliklerini geç anlayabiliyoruz.
Çünkü depodan belki yiyorsun.
Hı hı.
Tamam mı? Besinlerle almadın ama depodan alabiliyorsun karaciğerden. Eksiklikleri geç ortaya çıkar. Bu vitaminler ADEK vitaminleridir. Yağda çözünen, yağda çözünüyor. A, D, E ve K vitaminleri.
Soru tarzı olarak gelebilecek bir şey aslında.
Evet. Sıklıkla çıkıyor zaten.
Hı hı.
Suda çözünen vitaminlere bakacak olursak bunlar vücutta depolanamıyorlar. Dolayısıyla günlük almamız lazım. B ve C vitaminleri. Mesela C vitamini işte portakalda falan bulunuyor. İşte pazara gittin diyelim ki 1 kilo portakal aldın. İşte hepsini sıktın, suyunu içtin. İşte bir hafta bana yeter diyemezsin. O akşam gidersin tuvalete canım C vitaminlerini boşaltırsın. <laughs> Yani ne yapman lazım? Günlük alman lazım. Her gün bir tane portakal yemen gerekiyor.
Hı hı. B vitamini nedir? B vitamini nerede bulunur biliyor muyuz onu?
B vitamini 12 tane B vitamini var. Birazdan geleceğim. B1, B2, B12'ye kadar gidiyor.
Tamam. Hani C, çünkü C ve A en çok bilinen vitaminler.
Tahılların... Evet.
A havuçta, C portakalda, maydanozda.
Evet.
Peki <laughs> B ve C neyse diğerlerine göreceksek sorun yok.
<laughs> Şimdi şundan da bahsedelim. Yani hani bazen böyle eczanelerden kalsiyum sandoz tabletleri falan alıyorsun.
Hı hı.
Ne yapıyorsun? Suyun içerisine atıyorsun, eritiyorsun değil mi?
Suya koyuyoruz, eritiyor, çözülüyor. Evet.
Suya atıyorsun.
Evet.
Yani suda çözünen vitamin. Eğer mesela A vitamini olsaydı yağa atıp yağda eritip yağla beraber içmen gerekecekti.
Hap olarak alıyoruz ama onları zaten.
Ondan dolayı hap olarak alıyorsun işte.
<laughs> Tamam.
Evet. Şimdi vitaminlerin eksikliğinde görülen bazı hastalıklar var. Bunlar da çok sıklıkla karşımıza çıkabiliyor. Onlardan da bahsedelim. A vitamini eksikliğinde gece körlüğü oluşuyor. Gece körlüğü derken tavuk karası da denebiliyor buna. Kuş karası.
Hava hafiften karardığında göremiyor artık.
Aynen öyle. Hava hafiften böyle loşlaştığında, ışık böyle azaldığında kuşlar göremiyor. Ondan dolayı geceleri çok az kuş uçar. Hiç dikkat ettin mi bilmiyorum.
Yarasalar uçar zaten.
Yarasa zaten kuş değildi, uçan memeliydi.
<laughs> Pardon, özür diliyorum. Doğru.
<laughs> Evet, martılar falan uçabiliyor, baykuş falan uçabiliyor.
Hı hı.
Onlara bir şey demiyorum ama çoğunlukla uçmazlar.
Hı hı.
Geceleri bir tarafı tünerler. Tavuklar ve horozlar da dahil olmak üzere.
Hı hı.
Çünkü göremiyorlar. Eğer evde kanarya falan beslediysen ışığı söndürüyorsun.
Biliyorum, yakalamak için ışığı söndürüyoruz, yakalıyoruz.
Sen görüyorsun ama o seni görmüyor.
Evet.
Çünkü A vitamini eksikliği söz konusu. Şimdi D vitamini arkadaşlar kemiklere kalsiyum geçişini sağlıyor. Kemiklere kandan kalsiyum geçişini sağlıyor. Eğer D vitamini eksik olursa kemiklerimiz gelişmez. İşte çocuklarda çarpık bacaklılığa yol açan raşitizm dediğimiz hastalık meydana geliyor.
Hı hı.
E vitamini işte üreme organlarının gelişmesini sağlıyor.
Hı hı.
Üreme organları eğer gelişmezse kısırlık meydana gelebiliyor. B vitamini dediğimiz vitamin beriberi ve pellagra hastalıkları oluyor eksikliğinde.
Hı hı.
Yalnız bir kez daha söyleyelim. B vitamini 12 çeşit B1, B2, B3 diye gidebiliyor. B9 mesela zannedersin folik asit,
Hı hı.
biyotin, niasin, tiamin gibi özel isimleri de var. Mesela B12 vitamini eksikliğinde beriberi hastalıkları meydana gelebiliyor. Nedir? Enerji verici metabolizmayı düzenliyor. Eğer az alırsan enerji üretiminde sıkıntı yaşayabilirsin.
Hı hı.
Bundan da ilk etkilenecek organ beyin olur.
Beyin.
Dolayısıyla bu hastalıklarda adam böyle deli gibi hareket eder. Saçmalar, garip garip atraksiyonlarda bulunur. Ama deli değildir.
Hı hı.
Verdiğin zaman B vitaminini düzelir.
Ustalaşır.
Deliye istediğin kadar B vitaminini ver, düzelmez. <laughs> Enerji içeceklerine falan bakacak olursan arkalarında B grubu vitaminleri vardır. B6, B12 grubu vitaminleri bulunur.
Hmm, anladım.
Şimdi K vitamini eksikliğinde de kan pıhtılaşmıyor. Kanın pıhtılaşmaması hastalığı meydana geliyor. Şimdi burada hemofili hastalığıyla karıştırmayalım bunu. Hemofili hastalığında da kan pıhtılaşmaz. Ama hemofili hastalığı kalıtsaldır. Hemofili hastalarına istediğin kadar K vitamini ver, kanları pıhtılaşmaz.
Düzelmez.
Onlarda başka bir protein salgılanmıyor. Protrombin dediğimiz protein üretilmiyor. Fibrinojen gibi proteinler üretilmediğinden dolayı kan pıhtılaşmıyor. K vitamini verdiğin zaman bu adama kanı tekrar pıhtılaşır.
Hı hı.
C vitamini vücudumuza direnç kazandırıyor. Daha çok turunçgillerde falan bulunuyor. Eksikliğinde skorbut hastalığı meydana geliyor. Skorbut hastalığı dediğimiz hastalık diş eti kanamalarına yol açan hastalık. İlerleyen zamanlarda dişler dökülebiliyor.
Hı hı.
Bazı lifleri üretemiyoruz biz. Kaslar, doku geri çekiliyor, diş dökülüyor. Ölüme kadar gidebiliyor arkadaşlar. İlk başlangıçta denizcilerde tespit edilmiş. Adamlar denize açılıyorlarmış eskiden. 2 ay 3 ay vitamin falan alamıyorlar.
Geliyor dişler yok.
Yani hastalıklı vaziyette ölenler oluyor.
<laughs>
Bağışıklık sistemi çöküyor.
Hı hı.
Ondan dolayı ölebiliyorlar. Ondan sonra bir fark ediyorlar ki bu vitamin eksikliğinden kaynaklanıyor. Yanlarına işte bol miktarda limon, portakal gibi besinler alaraktan artık sefere çıkıyorlar.
Ya da artık sadece vitamin hapları alıyorlardır. O da mümkün.
O zamanlarda mümkün değildi.
<laughs>
Evet. Şimdi birkaç tane soru çözelim ve konumuzu bitirelim. Şimdi organik besinlerden, yukarıda verilenlerden hangilerinin yapısında peptit bağı bulunur?
Hı hı.
Peptit bağı bulunur diyoruz Vural Hocam.
Protein.
O zaman demek ki protein olacak.
Hı hı.
Protein. Hangisinin yapısında vardır?
2 ve 4. Yok, protein de var zaten.
2 ve 4 diyorsun. Evet, proteinde kesinlikle var.
Hı hı.
Zaten amino asitlerde var mı yok mu?
Amino asitler de protein yapı taşıydı.
Bunu bilerek koydum zaten. Herkes atlıyor diye.
Terse yatayım diye değil mi? Sırf beni rezil etmek için yaptım burada.
Evet. <laughs> Arkadaşlar bazen böyle ters sorular olabiliyor.
Hı hı.
Şıklara da koydum hatta yani.
Hı hı.
Şimdi vitaminlerin yapısında peptit bağı bulunmaz. Vitaminler zaten tek başına bulunuyordu.
Evet. Hı hı.
Başka bir yapıyla, başka bir vitaminle beraber bulunmuyor bağlı vaziyette.
Bağ yok. Hı hı.
Karbonhidratların yapısında glikozit bağı vardı.
Glikozit bağı.
Glikozit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bol soru çözerekten kafanıza oturtacaksınız mevzuyu. Ezber yok dedik.
Hı hı.
Kullandıkça bilgiyi öğreniyorsun. Amino asitler tek yapıda. Amino asitlere baktığımız zaman bağsız, tek.
Bağsız mı?
Şöyle şu şekilde R amin grubu ve hidrojen grubu vardı. Bu amino asit, bunun yapısında peptit bağı yok. Başka bir amino asitle beraber bir araya geldiğinde yan tarafta peptit bağı kuruluyordu.
Ve protein oluşuyordu.
Ve proteinler oluşuyordu.
Zaten sonradan aklıma geldi. Amino asit proteinin yapı taşı.
Evet.
Yani bunlar küçük olanlar, bunlar büyük olanlar.
Büyük olanlar.
Ama ben bunları da proteinden oluşuyor diye düşündüm. Orada ters yaptım.
Evet.
Yalnızca 4 diyoruz.
Artık öğrendin. Yalnızca 4 diyoruz.
Bağsız, bağsız, glikozit bağı.
Glikozit peptit bağı var.
Bir de yağlarda da ester bağı vardı diyelim.
Ester bağı vardı. Çok güzel. Seni sınava sokacağım artık.
Hı hı.
Evet, şimdi yukarıdaki özellikleri verilen besinler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir?
Verilmiştir.
Yapısında glikozit bağı var. O zaman karbonhidrat olacak.
Karbonhidrat grubundan. Hı hı.
Karbonhidrat olacak. İnorganik yapılı olup çözücü özelliğe sahiptir. İnorganik yapılı besinlerimiz su, mineral maddeler, değil mi?
Sudur ama çözücü özel.
Asitler, baz. Evet, yani çözücü özellik dediğimizden dolayı su diyebiliriz.
Su.
Deri altında birikerek ısı kaybını önler.
Yağ.
Yağlar demiştik, değil mi? Yani şişman bir insana uçan tekmeyle girdiğin zaman tekrar geri yaylanıp çıkabiliyorsun.
Hı hı.
<laughs> Evet.
Tecrübe ettik.
Yani ayılarda falan da bayağı bir yağ var biliyorsun. Kış uykusuna yatarken arkadaşlar ayılar yani bayağı bir yağlanıyorlar.
Hı hı. Yağ depolarak zaten.
Daha sonra ağırlıklarının yarısını, hemen hemen yarısını arkadaşlar kış uykusunda harcıyorlar. Yani bir deri bir göbek olarak giriyorlar mağaraya. Bir deri bir kemik olarak çıkıyorlar.
Bir deri olarak.
İnsan vücudu bu metabolizmaya dayanamıyor.
Hı hı.
Yani 5 ayda, 4-5 ayda vücut ağırlığının yarısı kadar yağ kaybedersen eğer ölürsün.
Yemek yemezsek zaten depolayamayız da doğru dediğin gibi.
Ölürsün. Evet. Ondan dolayı ayılar üzerinde araştırma yapıyorlar ama yani ayı metabolizması buna dayanabiliyorsa insana aktarabilsek böyle bir özelliği hızlı bir şekilde insanı da kilo verdirebiliriz.
Hı hı.
Her sene ayı bunu yapıyor. Yani ağırlığının yarısını kaybediyor. Sonbaharda bir mağaraya giriyor. İlkbaharda ağırlığının yarısını kaybetmiş olarak çıkıyor.
Ama onun bünyesi o ya, onun yapısı o ayı olarak yaratılmış yani.
Ayı ayı. <laughs>
Biz insan olarak yaratılmışız. Yani düzenli beslenme denilen bir şey var.
Yani
Daha mantıklı olmaz mıydı? <laughs>
ama şu yani Yani
Yok, anladım. Bilim dünyası bunu araştırıyordur tabii ki.
araştırıyor. Çünkü o kadar yat.
Çünkü para kazanacaklar yani burada.
Hayır, şu var bak, o kadar yattığın zaman uyuduğunda normalde kasların da, insanlarda kaslar da eriyor.
Hı hı.
Atrofi oluyor. Ama ayıda böyle bir şey olmuyor. Ne?
Kalktığında yağlardan gitmiş sadece.
Kalktığı zaman kaslarını kullanabiliyor. İnsan o kadar yatsa ilk kalktığında kaslarını kullanamaz. Hani Kill Bill 2 filminde olduğu gibi kadın 5 sene komada kalıyor. Kalktığı zaman bir günlük uğraştan sonra hemen ayağa kalkıyor.
Hemen ayakta.
Normalde kesinlikle böyle bir şey olamaz.
Hı hı.
Uzun uzay yolculuklarında işte ayı metabolizması araştırılıyor. Adamı yatırıyorlar. Bir sene uyuyarak gidiyor. Ama bir sene uyuduğunda kaslarında sıkıntı olabiliyor. Onu engelleme adına.
Hı hı.
Şimdi gel gelelim soruya. O zaman ne oldu? Yapısında glikozit bağı bulunan karbonhidrat.
Karbonhidrat,
Hangisi karbonhidrat? Glikoz bir karbonhidrat.
glikoz, nişasta,
Nişasta karbonhidrat. Yağı gönderdik.
maltoz, glikojen.
Maltoz bir karbonhidrat. Glikojen de karbonhidrat.
Evet.
Ama glikoz monomer, yapı taşı.
Tek başına bir yapı zaten.
Tek başına olduğundan dolayı yapısında glikozit bağı bulunmaz.
Bağı bulunmaz.
Aynı amino asitlerin yapısında peptit bağı olmadığı gibi.
Hı hı. Maltoz. Ha, pardon.
Maltoz bir disakkaritti.
Hı hı.
İki tane glikozun birleşmesiyle oluşuyordu. Yapısında glikozit bağı var.
Hı hı.
Glikojen ve nişasta polisakkaritti. Çok sayıda glikozun birleşmesiyle oluşmuştu.
Hı hı. Hı hı.
Bunların yapısında glikozit bağı var. Çok sayıda nokta nokta gider. Şimdi ikincisine gelelim. İkincisine su demiştik.
Yağ.
Değil mi?
Su mu demiş? Evet su pardon.
Su demiştik. Dolayısıyla o zaman Bursa'da gidiyor.
O zaman Edirne kalıyor geriye.
Deri altında birikerek ısı kaybını önleyen yağdı.
Hı hı.
Mineral olamayacağından dolayı D şıkkı da gitti.
Edirne.
E şıkkı olmuş oluyor. Evet, gel gelelim son sorumuza.
Evet.
Yukarıda verilen organik besinlerin yapısındaki monomerler, yani yapı taşları arasında bulunan bağ çeşitleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir?
Hı hı.
Klasik bir soru tipi bununla ilgili olarak. Ne dedik? Yağlarda ester bağı vardı.
Ester.
Proteinlerde peptit bağı vardı. Karbonhidratlarda glikozit bağı vardı. O zaman ne oluyor?
Ç.
Ester, peptit ve glikozit bağı. Evet, böylelikle konumuzu bitirmiş olduk.